Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir haftaya giriyoruz ve gökyüzü yine dop dolu mesajlar veriyor bizlere. Bu videoda on iki on sekiz Mayıs haftasının astrolojik gündemini hep birlikte konuşacağız. Haftaya başlarken on iki Mayıs'ta Akrep Burcu'nda çok güçlü bir dolunay gerçekleşiyor. Ancak bu dolunayı haftalık yorumun içine sıkıştırmak istemedim. Çünkü sıradan bir gökyüzü olayı değil. Etkileri oldukça derin, mesajları oldukça yoğun. O yüzden bu dolunay için özel ve detaylı bir video zaten hazırlamıştım. Henüz eğer izlemediyseniz mutlaka kanalımda izlemenizi ve size olan etkilerini dinlemenizi öneririm. Eğer hazırsanız, çayınızı ya da kahvenizi de aldıysanız şöyle bir arkanıza yaslanın. on iki on sekiz Mayıs haftasında burçları neler bekliyor? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Sevgili teraziler, zor dönemlerin sonuna geldiniz. Hayatınızın ritmi artık yeniden bir kuruluyor. Gökyüzü artık sizi desteklemeye başlıyor ve siz farkında olmasanız da başarı böyle size doğru akmaya başlıyor. Bu hafta itibariyle uzun süredir böyle yaşadığınız sıkışmışlık hissi yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Sanki üzerinizden ağır bir yük vardı. Artık o yük hafifliyor. Güneşin tabii ki dokuzuncu evinize geçişi yaşamınıza böyle yepyeni bir perspektif kazandırıyor. Bu ev bilgi, inanç, yolculuklar, şans, eğitim ve içsel aydınlanmayla ilişkili tabii ki. Ve güneşin buraya gelişiyle birlikte hem zihinsel hem fiziksel olarak ilerlemeye başlayacaksınız. Bu dönem planlarınızda ilginç bir şey fark edeceksiniz bir defa. Siz fazla böyle çaba sarf etmeden işler yoluna girmeye başlayacak. Önceden sıkışan, ertelenen ya da anlam veremediğiniz şekilde yarım kalan projeler bu kez sizi destekleyecek. Koşullarla tamamlanma yoluna girecek. Bu doğal akış size hem umut verecek hem de özgüveninizi yeniden zaten tazeleyecek. Güneşin dokuzuncu eve gelişi Jüpiter'le birlikte muazzam bir enerji yaratıyor. İşte bu kombinasyon size içsel rehberlik, bilgi ve sezgiyle yön bulma becerisini de kazandıracak zaten. Yani sadece böyle bir gelecek olan dışsal başarı değil, içsel dönüşüm de yaşayacaksınız. Ailenizle aranızdaki bağlar güçlenebilir gerçekten. Özellikle de böyle uzaklarda yaşayan akrabalarla temaslar artabilir. Eğitimle ilgili hedefleriniz varsa bu hafta doğru yönleri keşfedebilirsiniz. Akademik başarılar, sınavlar, yurt dışı eğitim fırsatları gibi işte konularda şanslı bir dönem başlıyor diyebilirim. Hatta uzun süredir iş ortamında böyle değersiz, sizi kendinizi değersiz hissettiren, yöneticileri tarafından görülmeyen ya da belki de projelerinde destek bulamayan teraziler varsa çok onlar için de rahatlatıcı, rahatlatıcı etkiler başlıyor. Artık kendinizi böyle daha net ifade edebilecek, düşüncelerinizi daha fazla dikkate alınacağını bilmelisiniz. Şimdi on birinci evde yer alan Mars sayesinde özellikle de devlet kurumunda çalışanlar, kamu projelerinde yer alanlar veya sosyal sorumluluk alanlarında iş yapanlar için güçlü ve hızlı ilerlemeler söz konusu olabilir. Ayrıca sporla uğraşan, Fiziksel performans gerektiren alanlarda çalışan teraziler için bu hafta başarı haftası olabilir diyorum. Mars fiziksel gücü ve hareketi destekleyen aslında bir gezegen olduğu için bedeninize iyi bakmak, enerjinizi böyle verimli alanlara yönlendirmek size gerçekten büyük avantaj sağlar. Yönetici gezegeniniz Venüs'ün yedinci evinizde tabii şu anda yer almasıyla birlikte hem romantik hem de sosyal ilişkilerinizde çok daha denge ve huzur arayışınız güç kazanıyor olacak. Bu hafta ilişkilerdeki böyle yanlış anlaşılmalar, mesafeler ya da duygusal dalgalanmalar böyle yavaş yavaş artık çözülmeye başlayabilir. Özellikle son zamanlarda ilişkilerde yorgunluk yaşayan teraziler için gerçekten bu süreç yeniden böyle bağ kurmak, romantizmi canlandırmak ve duygusal olarak aslında şifalanmak adına gerçekten ideal. İkili ilişkilerde samimi iletişim kurmak ve karşılıklı anlayışı arttırmak için de harika bir hafta. Aynı zamanda evli teraziler için de bu dönem geçerli. Eşleriyle böyle uyumlarını geliştirmek, hatta ortak planlar yapmak ya da böyle birlikte seyahat planları için daha elverişli bir haftadan bahsediyorum. Belki de bu haftanın en sevindirici haberi şu olacak. Satürn'ün terazi burcuna yaptığı zorlu transit artık sona ermek üzere sevgili teraziler. Son iki buçuk yıldır hayatın böyle size yüklediği sorumluluklar, gecikmeler, sınırlamalar ya da böyle ağır duygusal süreçler sizi evet oldukça yıpratmış olabilir. Ancak bu hafta o karanlık tünelin sonundaki ışığı görmeye başlıyorsunuz. Yeni bir dönem başlıyor ve bu dönem sadece e, çok hafif değil, aynı zamanda güçlü olmanızı da sağlayacak bir dönem. Bu yeniden bir yapılanma sürecinde size önereceğim şey şu olacak. Kendinizi toparlamaya başlayın lütfen. Cesaretinizi geri kazanın. Maddi ve manevi kayıplarınızın ardından yeniden ayağa kalkmak için gerçekten gökyüzü sizi destekliyor olacak sevgili teraziler. Bu hafta sizin için böyle yeniden doğuş haftası diyebilirim. Planlarınız yeniden şekilleniyor. Fırsatlar artık kapınızı çalıyor. Yavaşlamış böyle hayat yeniden hız kazanıyor diyebilirim. İster eğitim, ister kariyer, ister aşk, hayatın her alanında destekleniyor olduğunuzu bilin ve unutmayın, zirveye dönüşünüz başladı. Bu güçlü haftayı en verimli şekilde değerlendirin. Kendinize inanın, harekete geçin ve iç sesinizle lütfen dinleyin sevgili teraziler. Gökyüzü her zaman rehberiniz, niyetiniz de her zaman pusulanız olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.